Değerli AgriCities ailesi, altı Şubat deprem felaketi yerel yönetimlerin üzerinde çok önemli sorumlulukların olduğunu göstermesi bakımından manidar oldu. Bu anlamda Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu hocamız şu anda AgriCities'in şehir konuşmalarının misafiri. Yerel yönetimlerin yapacağı çalışmalar, afetten önce yapacağı çalışmalar, tarım arazilerinin aç, imara açılmamasından tutunuz, bütün personelin afete hazırlanmasıyla alakalı çalışmalara kadar pek çok geniş perspektifi içeriyor. Sayın Hocam hoş geldiniz. Hemen şunu sormak istiyorum. Yerel yönetimler deprem başta olmak üzere afetle mücadelede nasıl bir yol izlemeli? Bu anlamda sizin düşünceleriniz nelerdir?
E, zaten afetlerde yerel kapasitenin oluşturulması önemli bir konu. E, bu dört başlık üzerinden de gidilse önemli bir aşamaya varılabilir. Burada afet riskleri azaltma, özellikle ruhsatsız, e, afet, e, önceki afetlerden yıkı, yıkılmaya karar verilmiş, e, son yıllarda, günlerde e, yıkılacağı belirlenmiş olan binalardan başlayarak yapısal tehlikelerin bir azaltılması yoluna gidilmeli. Bunun yanında belediyeler bina sağlam olsa bile afetten sonra içindeki ekipmanlar, bilgisayarların çalışır halde kalması gerekiyor. Bir de yapısal olmayan risklerin azaltılması gerekiyor bu yüzden. Ee, tabii halkın eğitimi çok önemli. Halk ilk anlarda e, kendi başına kalacaktır. Bu halkın ilk anlarda kendi kendine yeterliliği, küçük kanamaları durdurmak, küçük yangınları söndürmek, afet anında camdan atlamamak, e, doğru davranış şeklini sürdürmek gibi e, halkın da afetlere hazırlığı çok önemli. E, vatandaş e, bu teçhizat donanım hazırlama görevi var belediyelerin. İşte bunun içinde belediyeler park ve bahçeleri normalde festivallerde, başka şenliklerde kullanacakları şekilde de olabilir. E, foseptik çukurlar açarak tuvaletler hazırlaması, e, bunun üzerine şimdi tabure koyar. Bunu gerektiği zaman tabureyi kaldırır, üstüne bir kulübe koyar, olur portatif tuvalet. E, bankları yemek pişirecek şekilde basit bir düzenekle yemek pişirme aparatıyla bankları hazırlayabilir. E, bir de bu park ve bahçelerin altına su tankları koyabilirler. Deprem anında insanlar gittiği zaman en az iki üç gün içme suyunu bir tulumba vasıtasıyla oradaki depolardan çekebilecekler şekilde. Yani e, yerel yönetimler isterlerse yasal dayanakları da var. E, alınan birçok tercih, tecrübe ve acı dersler de var. Bunlara bakaraktan birçok şey yapabilir.
Hocam bunun için ayrı bir birim mi kurulmalı? Sizin teklifiniz, düşünceniz nedir? Yoksa belediye personelinin tamamını bu anlamda eğiterek, gönüllülük esasına dayalı veya görevlendirerek bir çalışma mı gerçekleştirilmeli?
Afete hazırlık bir kişinin yapacağı iş değildir. Bir kişi, bir e, başkan yardımcısı ya da bu afet işlerini anlayan sivil savunma amiri, memuru koordinatörlüğünde bu işi tüm birimlerin yapması lazım. Afet olduktan sonra herkesin yapacağı bir görev olması lazım. Yani bir kişi tüm belediyeyi veya birkaç kişi tüm belediyeyi, tüm ilçeyi e, afette hazırlayamaz, kurtaramaz. O yüzden bu iş e, toplumsal bir problem bu. Toplumsal katılımcılık esası var burada. O yüzden böyle bir milyon lira harcayaraktan bir AKOM, MAKOM gibi, uzay üssü alfa gibi afet yönetim merkezleri kurulmasın. Bu tür merkezlerin hiçbir işe yaramaz. Ee, o yüzden burada afete hazırlık kültürünü belediyedeki tüm çalışanlara vermek lazım. Aslında afetlere hazırlık belediyelerin evden başlaması gerekiyor çalışanların. Belediyelerin evdekiler dahil olmak üzere belediyede çalışan herkes, o belediye sınırları olan herkesin temel afet bilinci, kültürü ve beceriye sahip olması gerekiyor. Ondan sonra belediyede bir başkan yardımcısının e, liderliğinde bir e, kanunlar gereği de olsa gereği bir afet acil yardım yaparaktan belediyedeki tüm çalışanların ama herkesin mutlaka bir görev ve sorumluluk verilmesi lazım. Kimisi lojistik yapar, kimisi yemek pişirir, kimisi ilk yardım yapar, kimisi yangın söndürür. Bunların önceden eğitilmesi lazım. Bu becerilere sahip kılınması lazım.
Hocam peki son bir soru yöneltmek istiyorum. Dünyada sizin gördüğünüz kadarıyla bu tip afetlerle mücadele konusunda Türkiye'deki belediyelerin örnek alabileceği şehir yönetimleri var mıdır sizin tespit ettiğiniz? Mesela Japonya çok önemli olarak söyleniyor, gösteriliyor. Siz aynı kanaatte misiniz yoksa başka ülkede, başka şehirlerde var mı bu konuda başarılı olan?
Yani dünyada afetlerle en çok uğraşan ülkelerden biri Japonya, e, diğeri Kaliforniya Amerika'da. Yani Kaliforniya ya da Japonya, Kobe örneğin Amerika'da, Japonya'da e, bu belediyeler e, ve buradaki halk e, afet kültürünü içselleştirmiş, afetlere dirençli bir kent, bir nüfus, bir topluluk haline gelmişlerdir. Bunların e, yaptıkları iyi örnekleri almak lazım.
Afet yönetimi bir bilim dalıdır. Öyle oturup bana göre sana göre diye e, ezbere işler. Bir de şimdi Türkiye'de şu ana kadar yapılan işleri tekrarlamak doğru değildir. E, o ülkelerden, özellikle Kobe, işte Kaliforniya'daki belediyelerden hem deprem ve diğer afetlere yönelik alınan iyi dersler, iyi uygulamalar örnek olarak alınabilir. Afet yönetiminden bilen, anlayan bir kişi afet yönetiminin görev ve sorumluluklarını ortaya iyi koyması lazım. Öncelikle afet yönetiminin afetten sonra arama kurtarma çalışması olmadığını bir anlamamız gerekiyor. Afet yönetimi arama kurtarmak, insanları enkaz altından kaldırmak, yemek dağıtmak, çadır kurmak değildir. Afet yönetimi öncelikle bunlara olacak ihtiyacı minimize etmektir. O yüzden e, bu konulara özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Şu andaki yanlışları afet yönetimi sanıp e, insanlar öldükten sonra enkaz altında kafaları kırıldıktan sonra onları daha iyi nasıl çıkarırım enkaz altından diye çalışmak yerine insanlar enkaz altında kalmaz diye çalışmaktır afet yönetimi. Bu konuda Japonya'dan, özellikle de Kaliforniya, Amerika'da çok alınacak dersler vardır.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Artık bundan sonra da yerel yönetimlerimiz tarım arazilerini imara açmaması veya bu anlamda yapılaşmanın gelişeceği noktaları belirlemesi çerçevesinde bir daha düşünmesi gerektiğini herhalde hatırlatmamız gerekiyor.
Tarım alanları adı üstünde tarım alanıdır. Yapılaşmaya, bina yapmaya uygun değildir. Buralar alüvyondur. Humuslu toprak, verimli toprak, yük taşımaz. Bunlar bitki taşır, ürün taşır. Apartman taşımaz buralar. Buralara yaptığınız bütün binalar e, normalde deprem dalgalarını büyütüp e, evinizi yönetmeliklere göre yapsanız da yıkılmaktan kurtaramazsınız. O yüzden e, ovalara tarla, dağlara ev yapıla demiş e, Yıldırım Beyazıt fermanı. Bunu unutmayın.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz. Vakit ayırdınız.
Hoşça kalın.